Kayıt.
Değerli basın mensupları ve sağlık çalışanları, Sağlık Bakanlığı Teşkilat Kanunu'ndaki değişiklikle 2 Kasım 2011 tarihinden sonra 4 aylık kurumda hizmet vermeye başladı. Kasım 2012 tarihinden itibaren de illerimizde Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu'na bağlı kamu hastaneleri birlikleri fiilen uygulamaya geçerek sağlıkta yeni bir dönem başlamış oldu. Yeni yapılandırma sürecinde çalışanların mağduriyeti ve sağlık hizmetlerinin olası aksaklıkları konusunda görüşlerimizi ifade etmiştik. Gün geçtikçe ortaya çıkan yeni uygulama ne yazık ki bizi haklı çıkartmıştır. Bu uygulamalardan bir yenisi geçtiğimiz hafta içerisinde gerçekleşmiş bulunmaktadır. Sağlık çalışanlarının istekleri dışında tayine maruz bırakılarak şok yaşatılmıştır. Halk Sağlığı Kurumu ile Halk Sağlığı İl Müdürlüğü'ne bağlı olarak görev yapan bazı tıbbi sekreterler, tıbbi sekreter, sağlık memuru, ebe ve hemşire arkadaşlarımız istek dışı tayinler yapılmış ve kurumlar arası geçişler hastanelere görevlendirilmişlerdir. İl Sağlık Müdürlüğü'nde çalışanlar Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne verilmiştir. İstek dışı bu tayinler kimin neye hizmet ettiğini anlamak güçtür değerli basın mensupları. Kurumlar arasında gerçekleşen bu nakiller hukuka alenen aykırıdır. Bu istek dışı kabul edilemez tayinler bir günde oldu bittiye getirilmiştir. Tamamıyla haksız ve hukuksuz olan bu işlemlerde zahmet edip çalışanlar haber bile verilmemiştir. Ne talepler alınmıştır ne de tayin edileceksiniz denilmiştir. Sabah gittikleri kurumlarında artık oranın çalışanı olmadıklarını öğrenmişlerdir. Bu çalışanların bir hukuksuzluk yapmamışlardır. Herhangi bir kusurları da yoktur. İstek dışı tayine maruz bırakılarak davranışları da olmamıştır. Ama rezen tayine maruz bırakılmışlardır. Çalışanın isteği ve iradesi dışında yapılan bu tayinlere imza atanlar büyük bir vebal altına girmişlerdir. Bu vebali de nasıl ödeyeceklerini kendileri yataklarında yattıklarında nasıl düşünürler onu bilmiyoruz. Değerli basın mensupları, neresinden tutarsanız tutun elinizde kalacak böyle bir yönetim tarzını eleştirmeye kelimeler, cümleler yetersiz kalmaktadır. Bu isteğimize yapılarak biz yaptık, oldu, buna uyacaksınız diye düşünen bir zihniyetin uygulaması da ancak böyle olurdu diye düşünüyoruz. Adaletten, demokrasiden, hukuktan, kul hakkından bir haber olanlar ancak böyle bir işe imza atarlardı ki imzalamış bulunmaktadırlar. Değerli basın mensupları, sağlık çalışanlarının böyle kölelik düzen altında baskıcı bir yöntemle zorlamak hiç kimsenin hakkı da değildir, haddi de değildir. Burası Muz Cumhuriyeti de değildir. Hiç kimse kafasına estiği gibi çalışanın hakkıyla, hukukuyla oynayamaz. Sağlık çalışanlarını keyfe keder yaptırımlarla bile çile çektirmeye hiç kimsenin hakkı da yoktur, hukuku da yoktur yine.
Birileri bakanla poz vermeyi, pimpon oynamayı en büyük sendikal faaliyet olarak çalışanlara dikta ede dursun. Biz Türk Sağlık-Sen olarak muhatabımız kim olursa olsun haksızlık karşısında suskun kalmayacağız. Vatandaşlarımızın sağlık hakkında, çalışanlarımızın haklarını da sonuna kadar korumaya, geliştirmeye, savunmaya çalıştık ve çalışmaya devam edeceğiz. Biz Türk Sağlık-Sen olarak her şeye rağmen doğru bildiğimiz yolda yürümeye ve çalışanlara hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu yanlıştan dönülmesi için de bugün çağrımızı yapıyoruz. Konuyu mahkemelere taşımaktan asla çekinmeyeceğiz. Çalışanların hakkını kimse göz göre göre yiyemez. Değerli basın mensupları, hepinize saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum.